Merhaba. Evet, müthiş bir konuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videonun sonunda ekin işlevinde bu ı eki, ler ekini ayrıca konuşacağız demiştik. Müthiş bir noktadayız. Bunu ayrıca, yani normalde o videonun devamı olacaktı bu. Ama dedik ki bu konu başlı başına bir video olmalı. Çünkü çok merak eden, çok soran olacaktır. O yüzden şöyle şu iki ekin işlevini tek bir videoda çıkaralım dedik. Hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk konuşacağımız şey ı ekinin işlevi. Bir önceki videoda zaten şöyle bir temel atmıştık. Bizim ismin yanına gelen çekim eklerinin arasında 3 tane ı ekimiz vardı. Ha, yapım eki olan ı zaten var. O ayrı mesele de. Bizim karıştırdığımız ve ÖSYM'nin de sorduğu 3 tane kullanım var. I eki ne olabilir? Belirtme, hal eki olabilir. Bak bu birinci işlev. 2. Tamlanan eki olabilir. 3. Üçüncü tekil iyelik eki olabilir. Abo, çok lazımmış gibi. 3 tane görev çıktı mı karşıma? Evet. Üçü de ismin yanına mı geliyor? Evet. Üçü de ı, i eki mi? Ona da evet. Şimdi hocam 3 tane görev var ama hadi gelin bunu hemen 2'ye düşürelim. Şöyle bir eşleştirme yapacağım. Biz biliyoruz ki tamlanan ekleri aynı zamanda iyelik ekidir. Bu yüzden de hocam bizim tamlananla iyeliği ayırt etmemize gerek var mı? Yok. Bu yüzden biz ne yapacağız arkadaşlar? Bizim yapmamız gereken şey şu. Belirtme ekiyle iyelik ekini. Ama hangi iyelik? Bak burada boş boş iyelik yazmayalım. Bütün iyeliklerle karışmıyor çünkü. Hangisiyle karışıyor? Belirtme ekiyle üçüncü tekil iyiliği karıştırmaman gerekir. Çünkü zaten belirtme ekiyle üçüncü tekil iyiliği karıştırmazsan otomatikman tamlanan ekiyle de karıştırmamış, yani ayırmış oluyorsun. Peki ne yapıyorduk? Bir önceki videoda anlatmıştım ama şimdi üzerinden tekrar bir geçelim. Arkadaşlar cümledeki anlama bakıyoruz değil mi? Cümledeki anlama bak. Eğer hocam sözcükte o, bu, şu gibi işaret anlamı varsa, ne ekiydi? Belirtme ekidir.
Ancak hocam eğer bu eki alan sözcükte onun anlamı varsa, dikkat et, onun anlamı varsa ya da virgül koymayalım buraya, ona ait olma anlamı varsa ya da bak onun anlamı varsa, ona ait anlamı olma varsa ya da tamlanan olarak kullanılmışsa iyelik yani tamlanan ekidir. Ne yapıyorum hocam? Cümleyi okuyorum. Eğer cümlede o, bu, şu gibi bir işaret anlamı varsa, belirtme anlamı varsa, neyi kimi sorusuna cevap verecek nitelikte kullanılmışsa sözcüğümüz, o zaman diyorum oradaki ı, i eki belirtme ekidir. Ama i ekini alan sözcükte onun anlamı varsa, ona ait alma anlamı varsa veya bu sözcük bir isim tamlamasının tamlananı görevindeyse o zaman diyorum ki bu ek, i, i eki üçüncü tekil iyelik ya da tamlanan ekidir diyorum. Şimdi gelin bunları örnek üzerinde biraz konuşalım. İlk örneğim gelsin. Geliyor gelmekte olan. Bir önceki videoda verdiğim örnek. Gözü senden ayrılmıyor cümlesine bakalım. Kısa bir cümle yazdım. Cümledeki anlamı okudum, gördüm. Altı çizili sözcüğümün aldığı ekin işlevi sorulmuş. Altı çizili sözcüğün aldığı ekin işlevini hocam bakıyorum. Gözü senden ayrılmıyor. Onun gözü anlamı var mı? Var. Hocam o zaman diyorum ki buradaki ü eki üçüncü tekil iyeliktir. Yani tamlanan ekidir. Ama başka bir örnek konuşalım hemen. Arabayı kaçırmak istemem. Arabayı kaçırmak istemem örneğine baktığımızda bak şuradaki ı ekinin işlevini sorarsa bana ne diyeceğim? O arabayı, bu arabayı anlamı olduğu için sözcükteki ı ekinden kaynaklı bir aitlik anlamı yok. O, bu, şu anlamı var, işaret anlamı var. Ve sözcük neyi kimi sorusuna cevap olabilecek nitelikte oluşturulmuş. Dolayısıyla diyorum ki buradaki ı ekimiz belirtme ekidir. Peki başka bir örnek konuşalım. Bendesiniz. Çıkmış bir sorunun cümlesinin benzerini yazacağım. Kitapta karşımıza bir Fable karakteri çıkıyor. Şimdi kitapta karşımıza bir Fable karakteri çıkıyor cümlesinde karakteri sözcüğünün aldığı ekin işlevini sorarsa altını çizdi. Karakteri sözcüğünün altını çizdi ve aldığı ekin işlevi soruluyor. Bakıyorum hocam. Cümleyi okudum ve şunu gördüm. Fable karakteri bir tamlama mı? Evet. Fable'ın karakteri değil mi? Karakter neye ait? Aitlik ilişkisi var, dikkat eder misin? Karakter neye ait? Fable'a ait. Fable karakteri dediğimizde aitlik anlamı var. Burası bir tamlama kurdu. Şurası tamlayan. Bakın tamlayanımız ek almamış ama burası yine de bir tamlayan. Bura ne oldu hocam? Tamlanan oldu. Dolayısıyla burada bir tamlama olduğu için, aitlik anlamı olduğu için buraya diyeceğim ki üçüncü tekil iyelik. Yani tamlanan. Aynı şey değil mi? Üçüncü tekil iyelikle tamlanan aynı, aldım gitti. Üçüncü tekil eki de, daha doğrusu üçüncü tekil iyelik eki de bir tamlanan ekidir. Tamlanan ekleri de birer iyelik ekidir. Bunu artık biliyoruz. Peki başka bir örnek yazalım. Karakteri geliştirmek için çok para döktü. Şöyle açıklayayım, cümleyi de açıklayayım. Kafamda anlatmaya çalıştığım cümlenin anlamını da çözeyim. Şu oyunlarda şey var değil mi gençler? Oyun karakterleri var. Oraları sanırım geliştirmek için para basılıyor. Değil mi? Ondan bahsediyorum. Yani bir oyun karakteri var diyelim ki. Karakteri geliştirmek için çok para döktü. Karakteri belirtiyorsun değil mi hocam? Belirtiyorsun. Belirtme anlamı oldu. İşaret anlamı oldu. O karakteri geliştirmek için, bu karakteri geliştirmek için gibi bir anlam var mı? Var. Hocam o zaman diyorum bu cümledeki ı ekinin işlevi de ne olur? Belirtme eki olur. Mesele bu hocam. Umarım anlaşılmıştır. Son bir örnek veriyorum, artık yeter. Hadi gelin bakalım. Ah, gelsin örnek. Orada gelmedi aklıma örnek. Orada yağmuru izlemek için bekledik.
Bakalım hemen örneğimize. Orada yağmuru izlemek için bekledik cümlesinde yağmuru sözcüğünün aldığı ekin işlevi. Yağmuru belirtiyorsun değil mi? Bak neyi kimi sorusuna da cevap verecek nitelikte bir sözcük. Dolayısıyla buradaki I, i ekinin işlevi ki bu I, i, u, ü de olabiliyor. Dolayısıyla burası ne oldu hocam? Burası belirtme eki oldu. Son bir örneğimizde verelim. Ondan sonra yola devam. Hay. Sen baştan alıyorum. Burası <laughs> olmadı. Kafamdaki cümleyi toparlayamadım. Gelecek ama. Gelecek örnek. Kalbi temizdir. Korkma. Aman bu dandik örnek için 2 saat düşündüm ya. Sanki bana ne yazdım ya? 3 kelimelik bir cümleyi yazamadım şu an ya. Olmayınca olmuyor işte arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kalbi temizdir. Korkma dediğimde kalbi. İşaret anlamı mı var yoksa aitlik anlamı mı var iyi ekinde? Onun kalbi temizdir gibi bir anlam var mı? Var. Hocam o zaman buradaki iyi ekimizde ne oldu? İ ekimiz tamlanan yani iyelik eki oldu. Evet hocam, umarım bu meseleyi çözmüşüzdür. Çünkü bunu dediğim gibi geçmiş yıllarda son 5-6 yılın sınavına baktığında çok fazla sorulduğunu göreceksin. Soru bankaları da bu tarz sorularla kaynıyor. Denemelerde, çıkmış sorularda. Ve tekrar ediyorum, bir yerde I, i eki gördün mü hemen A belirtmedir, A iyeliktir diye atlama, cümleyi mutlaka oku ve bu ayrıma da lütfen dikkat et. Şimdi gelin sizlerle bir de bir önceki videoda konuşmuştuk. Ler ekiyle leri eki ayrımını konuşalım. Hadi biraz ona bakalım. Evet hocam, şimdi I ekinin işlevini konuştuk. Hadi gelin şimdi biraz da sizlerle ler ekiyle leri ekinin işlevini konuşalım. Çünkü şu leri ekinin içindeki ler ekini bazen tek başına bir çoğul ekiymiş gibi düşünebiliyorsunuz. Onu biraz konuşalım. Şimdi bizim bir ne ekimiz var? Ler ekimiz var. Bu ler eki neydi? Çoğul ekiydi. Bir de daha önceki videoda konuşmuştuk. Bir de bizim neyimiz vardı? Bir de leri ekimiz var. Leri. Bu leri ekine de ne demiştik? Üçüncü çoğul iyelik eki demiştik.
Şimdi problem nerede ortaya çıkıyor? Hocam bu çoğul ekinin üzerine bazen bir belirtme ya da iyelik eki olacak şekilde ı, i eki geldiğinde şu leri ekiyle karışabiliyor. Yani şu çoğul ekinin üzerine ler dedik ya çoğula. Bunun üzerine bir de i eki geldiğinde şu ekle karışabiliyor. İşte bu noktada bizim ayrım yapmamız gerekir hocam. Mantık ne? Daha önceki videoda söylemiştim. Üzerinden hemen bir geçelim. Hocam eğer bu şu leri ekimiz var ya bizim. Leri ekini alan sözcükte onlara ait olma anlamı varsa, onlara ait, bak onlara ait olma anlamı varsa o zaman diyeceğim ki buradaki ekimiz leri ekidir ve üçüncü çoğul iyelik ekidir. Ancak eğer sözcükte aitlik değil de çokluk anlamı varsa o zaman diyeceğim ki burası da ne olacak arkadaşlar? Burası da ler eki olacak ve üzerine belki bir ı, i belirtme eki almış olacak. Şimdi burası biraz soyut kaldı sanıyorum. Örnek üzerinde anlatırsam daha iyi yerleşecek. Şu haliyle çünkü çok bir şey ifade etmiyor. Bakın hocam, cümleme dikkat. Anneleri üzmeyelim dediğimde, bakın hocam buradaki ekimiz ne? Bir konuşalım. Anneleri üzmeyelim dediğimde ben bu sözcüğü nasıl ayırmalıyım? Anneleri diye mi ayırmalıyım? Yoksa bak böyle mi ayırmalıyım? Yoksa anneler, anneleri böyle mi ayırmalıyım? Bak iki farklı ayrım var dikkat ederseniz. Ve böyle bir durumda da farklı farklı eklerle muhatabım. İşte bu noktada arkadaşlar cümledeki anlama yine bakıyorum. Anneleri üzmeyelim deyince anneler onlara mı ait? Onlara ait olma anlamı var mı? Yok. Eğer onlara ait olma anlamı yoksa ben bu ayrımı şöyle yapamam. Çünkü bizim üçüncü çoğul iyelik ekimiz leri. Bunu böyle ayıramam. Değil mi? Çünkü sözcükte onlara ait olma anlamı yok hocam. Anneleri üzmeyelim dediğimizde anne çoğul farkındaysanız. Anneleri üzmeyelim deyince genelleme, çoğullaştırma anlamı var. Bu yüzden hocam buradaki ayrımı şöyle yapmalıyım. Anneler deyince ler çoğul eki ve bakın buradaki eki leri diye almıyorum. Ler çoğul, i anneleri belirtiyorsun. Bak buradaki i'miz de ne oldu? Belirtme oldu. Bak çoğul ve belirtme eki aldı. Ancak cümlem şöyle olursa Anneleri çok güzeldi gibi bir cümle verirsem hocam, hemen buradaki altı çizili sözcüğün aldığı ekin işlevini konuşalım. Bakın az önceki örnekte altı çizili sözcüğün aldığı ekin işlevi birisi çoğul ekiydi, diğeri belirtme ekiydi. Bakalım buradaki sözcüğün aldığı ekin işlevine. Hocam anneleri çok güzeldi dediğimde cümlede onların anneleri anlamı var mı? Yani sözcükte onlara ait olma anlamı var mı? Var. Onların anlamı var. Onlara ait olma anlamı var. Dolayısıyla hocam buradaki ekimiz üçüncü çoğul iyelik ekidir ve sözcüğün ayrımı şöyle yapılır. Anneleri. Yani buradaki eki tek bir ek olarak alırım ve üçüncü tekil, özür diliyorum, üçüncü tekil olmaz. Üçüncü çoğul iyelik eki olur. Mantık bu. Tamam. Cümledeki anlama bakarak bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bir örnek daha yapalım, konuşalım. Yarın tüm evleri satılığa çıkaracak. Yarın tüm evleri satılığa çıkaracak dediğimde evleri sözcüğünün aldığı ekin işlevi ne? Bakın bakalım, sözcükte aitlik anlamı var, çokluk anlamı var, çokluk. O zaman diyorum burası ne olur? Ev, evler, ler burada çoğul eki olur. Evleri deyince de belirtme anlamı oldu. Burası da belirtme eki oldu. Peki o zaman burada iki ayrı ek var ve iki ayrı ekin işlevi var. Ama cümle şöyle olsa, evleri her zaman derli toplu olurdu desem, evleri her zaman derli toplu olurdu desem, artık burada sözcüğümde onların anlamı var. Onlara ait olma anlamı var. Dolayısıyla buradaki sözcüğün, altı çizili sözcüğün aldığı ekin işlevi şu şekildedir. Evleri. Çünkü buradaki ekimiz artık üçüncü çoğul iyelik ekidir. Arkadaşlar umarım ayrımı net bir şekilde ortaya koyabilmişimdir. Bu iki ekin işlevi çok fazla soruluyor. I, I ekinin işlevi, ler, lere ekinin işlevi, bunlar çok soruluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videoyu lütfen dikkatli izleyin. Ve zaten bu videoyu izledikten sonra, konumuz da bittikten sonra açın, çıkmış sorulara bakın, çözersiniz. Aşina Türkçe Soru Bankası'nı ben yazdım. Açın arkadaşlar, bakın, oradakileri de çözersiniz. Açın herhangi bir yayını, oradakileri de çözebilirsiniz. Şimdi bu video bu kadar olsun. Ekin işlevine, ek bilgisi konusuna devam edeceğiz.
Elimizde ne kaldı? Fiilin yanına gelen çekim ekleri kaldı. Yapım ekleri kaldı. Onlarla devam edeceğiz yolumuza. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.